Selam arkadaşlar. Bu dersimizde Bootstrap ile veri tabloları ve resimler konusunu işleyeceğiz. Web sayfaları hazırlanırken içerik kadar görsellik ve dinamizm de dikkat edilmesi gereken konulardır. Bootstrap kolayca uygulanabilen C S S ve JavaScript kodlarına sahiptir. Web tasarımına getirdiği imkan ve kolaylıklar Bootstrap'ı son yılların en popüler tasarım destek paketlerinden biri yapmıştır. Bootstrap'ın bize sunduğu en önemli özelliklerden biri de responsive yani duyarlı web sayfalarıdır. Standart H T M L kodları ile hazırlanan sayfalar farklı çözünürlüğe sahip cihazlarda aşırı küçülme veya taşma gibi problemler yaşayabilirler. Bootstrap'ın responsive özelliğiyle farklı çözünürlüklerde sayfaların görüntüsü otomatik olarak ayarlanmaktadır. Web sayfalarında verilerin listelenmesi için sıklıkla kullanılan veri tablolarını Bootstrap'la kullanılmasına bir bakalım. Bootstrap yardımıyla table elementlerine birçok özellik verilebilir. Table elementleri Bootstrap'ın table sınıfı ile daha hoş bir görünüş elde ederler. Aşağıda listelenen sınıf değerleri table, row ve col elementlerine verilerek bu elementlere renklendirme yapılabilir. Resimde her bir rengin Bootstrap'ta kullanılan ismi ve rengi görünmektedir. Buradaki örneklerde ise bu renk değerlerinin tablonun tümünde, tek bir satırda veya tek bir hücrede nasıl kullanıldığı görülüyor. Table elementinde table, table striped sınıfları birlikte kullanılarak bir koyu, bir açık renk satırlar elde edilir. Bu sınıflara bir önceki slaytta bahsedilen renk sınıfları da eklenebilir. Örnekte tüm tabloya sarı rengin koyu ve açık tonlarıyla satırların belirmesi için gerekli sınıf tanımı yapılmıştır. Table Hover sınıfı kullanılarak table elementlerinde farenin üzerine getirildiği satıra renk değiştirme animasyonu eklenebilir. Bu animasyon diğer renklendirme sınıfları ile de kullanılabilir.
Bir satıra sığamayacak kadar çok sütunu olan tablolar Table Responsive sınıfına sahip bir div elementi ile sarılarak responsive hale getirilebilir. Bu işlem ile sütunların satıra sığmadığı durumlarda tablo altında yatay kaydırma çubuğu belirecektir. Sınıfın sonuna minimum satır genişliğini belirten ekler de kullanılabilir. Bu eklerle ilgili daha fazla bilgiyi sonraki derslerimizde bulabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi boş bir H T M L şablon sayfasıyla çalışmamıza başlıyoruz. Öncelikle Bootstrap kodlarını sayfama bağlamadan örnek bir tabloyu sayfama yapıştırıyorum. Sonra sayfamın nasıl göründüğüne bir bakalım. Buradaki örnekte benim için çok değerli olan iki bin yirmi yılında kaybettiğim üç insanın ismini örnek olarak kullandım. Sayfamızın Bootstrap kullanmadan görünen yalın hali böyle. Şimdi Bootstrap'ı kullanmak için gerekli olan kodları sayfamıza ekleyelim. Bootstrap'ın sayfamıza nasıl ekleneceğini geçen dersimizde görmüştük. Bunun için Bootstrap sitesinden indirip kendi bilgisayarıma yüklediğim Bootstrap kütüphanesini sayfanın header bölümüne bağlıyorum. Daha sonra isterseniz yine header bölümüne, genellikle de body bloğunun en alt kısmına Bootstrap'ın JavaScript bağlantı satırını yazıyorum. Üçüncü ve son adım olarak da table tagımın içerisine geliyorum ve class özelliğini ekleyip buraya Bootstrap'ın table class'ının ismini veriyorum. Sayfamı sakladım. Tablomu yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tüm satırları kaplayacak şekilde tablomuz güncellendi ve daha hoş bir görüntüye sahip oldu. Bunun için tablomda sınıf eklemenin dışında herhangi bir düzenleme yapmadım. Şimdi tablomun class özelliğinin içerisine gelip table ve primary sınıfını da buraya ekliyorum. Sayfamın görüntüsünü yeniliyorum. Tablomun tümü primary ile belirtilmiş olan renk ile boyandı. Farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Mesela Gördüğünüz gibi table tagımın içerisinde farklı renk sınıflarını ekleyerek tabloma farklı renkler verebiliyorum. Aynı renk kodlarını herhangi bir satıra da verebilirdik. Mesela şimdi tabloma table stripe özelliğini verelim ve satırlarımın koyu bir açık şekilde renklendirildiğini görelim. Burada standart beyaz ve gri renklerle satırlarım renklendirildi. Eğer buraya gelip az önce kullandığımız renk sınıflarından birini kullanırsak o zaman o renge uygun olarak koyulu açıklı satırlarımızın renklendiğini göreceğiz. Sınıflarımıza table hover sınıfını da eklersek bu durumda fareyi üzerine getirmiş olduğunuz satırın renginin bir animasyonla değiştiğini göreceksiniz. Arzu ederseniz table hover'ı table'la beraber yalnız da kullanabilirsiniz. Şimdi tabloma birkaç tane daha sütun ekleyelim ve tablomun ekrana sığmayacak şekilde uzamasını sağlayalım. Sayfamı küçülttüğüm zaman bazı sütunların ekrana sığmayacağını görüyorsunuz. Bu problemi halletmek için tablomu bir div ile sarıyorum ve bu divin class özelliğine table responsive değerini veriyorum. Tablonun bittiği yerde de div'i kapatıyorum.
Sayfamı saklıyorum, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tablomun ekrana sığmadığı durumlarda tablonun altında bir kaydırma çubuğu beliriyor ve bu kaydırma çubuğu sayesinde tablonun görünmeyen kısımlarına da ulaşabiliyorum. Bootstrap'ın responsive özelliği resimlerde de sıklıkla işimize yaramaktadır. I M G elementleriyle resimler orijinal veya belirtilen sabit boyutlarda görüntülenirler. Bu elementler Bootstrap'ın img fluid sınıfı kullanılarak responsive özellik kazanabilirler. I M G elementleri float start sınıfı ile satırın başına, float end sınıfı ile satırın sonuna yaslanabilirler. M X Auto ve D-Block sınıfları kullanılarak I M G elementi satırın ortasına yerleştirilebilir. Rounded sınıfı ile I M G elementinin köşeleri yuvarlatılabilir. Yine boş bir sayfa açıyorum ama bu sefer Bootstrap bağlantıları yapılmış olarak işime başlıyorum. I M G klasörünün içerisine slider bir isimli bir resim dosyası yerleştirdim. Şimdi bu resim dosyasının sayfamızda nasıl görüntülendiğine bir bakalım. Sayfayı büyüttüğüm zaman resmin tamamı görünüyor ama sayfayı küçülttüğümde resmin pencereye sığmayan kısmı taşma yapıyor. Şimdi aynı satırı alıyorum. Resim daha ekliyorum. Sayfam şu anda alt alta iki tane resim gösterecek. İkinci resme class özelliği ekliyor ve buraya değer olarak img fluid özelliği ekliyorum. Bu değeri ekledikten sonra sayfamı saklıyorum ve görüntümü yeniliyorum. Gördüğünüz gibi tamamen aynı resim. Sayfa büyüdüğü zaman iki resim de tam olarak görünüyor. Ancak sayfa küçüldüğünde Bootstrap ile desteklenen resmim sayfanın küçülmesiyle beraber kendini düzgün bir şekilde orantılayarak küçültüyor. Sayfa büyüdüğünde ise ilk resim gibi sola yaslanmış olarak ekranda görülüyor. Eğer sınıfımı Float end şeklinde değiştirirsem bu sefer sayfanın sağına yaslanmış olarak görünmesini sağlayabiliyorum. Eğer sayfanın ortasında görünmesini istersem o zaman da mx auto ve e block sınıflarını değer olarak resmime veriyorum. Sayfayı yenilediğimde sayfayı ortalamış olarak resmimin görüntülendiğini görüyorsunuz. Buraya img fluid sınıfını da eklersem bu sefer sayfam hem ortalanarak gelecek hem de responsive olarak ekrana sığacak şekilde orantılı küçülecektir. Bootstrap konularına önümüzdeki derslerde de devam edeceğiz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.